Evet, e, kanalımdan hepinize merhabalar. Arkadaşlar şimdi bir Suzuki Swift araç var elimde. Bu aracı aldım. E, bu aracı güzel bir şekilde toplayacağız, temizleyeceğiz. Hatta elimizden geldiğince de boyayacağız. Araç bu. Şöyle içine bakalım. İçi çok kir. Şöyle baktığınızda arılar, şunlar, bunlar, koltuklar, deri koltuklar var ama çok kir durumda. Araçla ilgili detaylı videolar gelecek. Evet, e, araç doksan üç model. Şöyle bir tekrar bakalım. Üstte güneş yanıkları var. Arabanın zaten çoğu yerinde sıkıntı var. Yalnız motoru iyi, iyi çalışıyor. Şöyle göstereyim size, merak eden arkadaşlara. Ön göğsün bir kısmı kaplanmış, bir kısmı kaplanmamış. Bunu sökeceğiz. Tekrar göğüs kaplamayı düşünüyorum. Tavan şöyle güzel. Hala iç bagaj açma kolu çalışıyor. Açtım. Şöyle bakın, atıl durumda bir araç. Ve bu aracı Allah nasip ederse toplayıp yüzü yürür güzel bir hale getireceğiz. Kapılar falan hala güzel çalışıyor. Evet. Şimdi motorunu göstereyim. Ön kaput yağlı boyayla boyamışlar. Ön kaputa yağlı boyayla boyamışlar. Evet arkadaşlar, motor bu. Güzel bir şekilde motorda bir sıkıntı yok. Tavanda şurada macun var. Tabii büyük ihtimal geri kalanda da vardır. Her taraf kazınıp tekrar macun çekilip boyanacak. Ee, bugün aracı temizleyeceğim. Videonun sonuna temizlenmiş halini, koltukların içinin temizlenmiş, toplanmış halini ekleyeceğim. Ee, daha sonra da yavaş yavaş çalışmalara başlayacağız. Takipte kalın. Suzuki Swift. Evet arkadaşlar, arabanın koltuklarını söktüm. Biraz güneş var ama kusura bakmayın. Şöyle bakalım. Evet, içi şu halde. Öyle büyük bir çürüğü çarığı yok arabanın. Şurası orijinal boyası. Simit tüp.
Gerçekten güneş fazla. Ama görüyorsunuz yine de araç yani doksan üç model ama çürüğü çarığı çok fazla yok. Odun taşınmış bolca. Şimdi bunları temizleyeceğiz. Alt tarafı düzeltip tekrar koltukları temizleyip takacağım. Evet, aracın ee, orta konsolunu söktüm. El frenini söktüm. Ve geri kalanı temizledim arkadaşlar şu şekilde. Bayağı yorucu. Tavsiyem şu döşemelerde tel fırça kullanın. Gerçekten yoruyor. Bayağı bayağı e, kirmiş araba. Çok odun taşınmış. Evet, şöyle görüyorsunuz. Kapı döşemeleri çok güzel. Yani hiç yıpranma yok. Şöyle güzel olan bir yerde göstereyim. Şöyle güneşin iyi olduğu. Yani hepsi gerçekten çok güzel silindiği zaman çıkacak. Evet, o araç bu. Devam ediyoruz. Konsolları takacağım. Koltukları temizleyip takmaya devam edeceğim. Evet, aracın koltukları çok kir halde. Şu meşhur sarı güçten kullanıyoruz şu anda. Şöyle bakın. Aşırı bir kirli halde. Şu an bu sarı gücü sıktım. Şöyle şuradan devam edeyim. Gerçekten akıtmaya başladı. Şöyle faydası var. Şunu da göstereyim mi? Böyle böyle sıkıp daha sonra da cifle temizleyeceğim. Koltuklar sağlam. Koltuklarda hareket mekanizmasına kadar her şey çalışıyor. Tabi onları bir yağlarım, tekrar takarım. Şimdi bunları temizleyip devam edelim. Evet. Şu an aracın koltuklarını taktım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Baştan başlayayım. Temizliğini yaptık. Bakın sağını solunu sildim. Temizliğini yaptım. Konsolda kalkık yerler vardı. Oraları yapıştırdım. Buraları temizledim. Koltuklara bakın. Koltukları sildim. Cifle, Axpeox'la bir iki yer haricinde geri kalan her yerde pırıl pırıl çıktı. Şöyle. Evet. Şimdi diğer taraflara devam edeceğiz. Aracı boyayacağız. Evet. Görüntüsü bu. Gerçekten güzel oldu. Deri koltuklar varmış arabada. Bu kapı ayarsız. Şu kapı da açılmıyordu. Bunu da yaptım. Şöyle. Evet. Araca devam ediyoruz.